Düâların ve herhangi bir amelin kabul olunmasının şartı ve sebebi beştir. İman, ilim, niyet, hulûs yani ihlas ve kul hakkı bulunmamaktır. Önce ehli sünnet itikadında olmak, sonra yapılacak ibadetin sıhhatinin şartlarını bilmek lazımdır. Bir amelin, ibadetin sahih olması başkadır, kabul olması başkadır. İbadetlerin sahih olmaları için kendilerine mahsus şartları, farzları vardır. Bunlardan biri noksan olursa o ibadet sahih olmaz. O ibadet yapılmamış olur. Cezasından, azabından kurtulamaz. Sahih olup da kabul olmayan ibadet için azap yapılmaz ise de o ibadetin sevabına kavuşamaz. İbadetin kabul olması için önce sahih olması, sonra yukarıda yazılı beş şartın bulunması da lazımdır. Kul hakkı da bu şartlara dahildir. İmam-ı Rabbani rahimehullahü teala 2. cildin 87. mektubunda diyor ki: bir kimse peygamberin ameli gibi amel yapsa fakat üzerinde yarım dank yani çok az kul borcu olsa bunu ödemedikçe cennete giremez. Duaları da kabul olmaz.